Necmi nerede kaldı Allah'ını seversen.
Çiçeği anca buldum ya.
Çiçek?
Ha çiçek.
O ne lan?
Çiçek.
Allah cezanı versin. Ağaç lan o.
Oğlum çiçekçide bir karı vardı. Karıyı salamuraya yatırmışlar, haberi yok. Hadi yürü yürü.
Bas abi. Hadi devam et.
Helal helal oğlum. <laughs> Heyecanlandı tabii çocuk. <laughs> Neyse. Gençler konuşmuşlar, anlaşmışlar.
Hüseyin abi taşak mı geçiyorsun ya? Kız konuşamıyor zaten.
Gençler bir şekilde anlaşmışlar. Zaten anlaşmak için konuşmaya da gerek yok. Değil mi Cemile Hanım? Siz de bilirsiniz. Gözler kalbin aynasıdır. Yalan nedir bilmez onlar.
Yalanlarını sikeyim Hüseyin abi.
<laughs> Çok haklısınız Hüseyin Bey. Biz de beyim rahmetli olduktan sonra kızımla geçinip gidiyoruz. Ya para da pul da gözümüz yok. Benim tek istediğim kızımın mutluluğu.
Tabii canım. Acele işe şeytan karışır zaten.
Hüseyin abi, muhabbet sıktı seni galiba biraz. Ya 2 dakikada bir kendini bozuyorsun. Çıkalım bir hava alalım istiyorsan. Gökhan sen konuşsana abi ya. Ya bu Hüseyin abiye ne oluyor oğlum?
2 saattir karıyı yazıyor ibne. Kafası bulanık. Su akar yolunu bulur. Küçük tencere çabuk kaynar. Yavru kuşun ağzı küçüktür.
Minareden at beni, in aşağı tut beni. Kafayı yediniz hepiniz amına koyayım. <clears throat> Cemile Hanım teyzeciğim. Şimdi bu Hikmet 10 numara çocuktur. Tamam mı? Ciğerini bilirim. Kumarı yok, alkolü yok. Yani eline kız eli değmemiştir. Büyük ihtimalle de Mihriban kızımızın eli Hikmet'in eline değen ilk kız elidir yani. O yüzden bu Hikmet 10 numara 5 yıldız 24 ayar altın bir çocuk, öyle bir model yani. Yürü Hüseyin abi.
Yani Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle biz de kızımız Hikmet'i, oğlumuz Mihriban'a istiyoruz.
Ne oldu, yanlış bir şey mi söyledim? Niye hepiniz birden bana bakıyorsunuz oğlum? Niye sürekli benim üstüme oyun oynuyorsunuz lan?
Ay yeter bana danalar geldi. Tut şunu Servet.
Fatma,
Teyze veriyor musun vermiyor musun?
Ben mi?
Çüş deve seni ne yapalım teyzeciğim kızını diyorum veriyor musun?
Bir sorayım, kızıma sorayım.
Oldu bir de onu bekleyecektik ben hallederim. Kızım sen bu adamı istiyor musun?
Fatma.
He? Tamam güzel sordun annene hadi o zaten he diyor. Sen de baktın çok sevdin. Değil mi istiyorsun? He de bakayım he mi? Ha? Ah, gülüyor gülüyor maşallah oldu bu iş Hikmet oldu. Hadi kalk ananın elini öp. Sen de şuradaki amcanın elini öp.
Ay yaşa be.
Hadi bakalım düğünümüz var. Hadi bakalım. Düğünümüz var.
Hayırlı olsun.
Aa bir müzik söyleyin şöyle.
Aferin kızım.
Hadi bakalım.
Aferin hadi.
Oh, hadi canım.